Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Bugün Falcı Anneniz YouTube'da davet ediyorum hepinizi. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Çünkü topludur, geneldir. Onun için herkes için bir şey var. Ne zaman izlersen o zaman, o saat, o saniyenin enerjisi olsun. Bırakıyorum buradan öyle. Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğenmeyi. Allah razı olsun hepinizden. YouTube'da sizi davet ediyorum. Ve çünkü 20 dakika orada yani bakıyoruz arkadaşlar. Size şimdi fincanı gösteriyorum ve şimdi yorumlama başlayacağım gibi. Çünkü bugün biliyorsun ve Perşembe günü 2025 ve arkadaşlar Mart'tır. Arkadaşlar ve bugün ayın 13'ü, Mart'ın 13'ü arkadaşlar, Perşembe günü. Tarihi de atarım. Biliyorsun. <clears throat> Bak görüyorsun, herkes için geçerlidir. Buradaki karşıdaki sana karşı ne düşünüyor? Neden? Düşünceleri var mı? Bakıyoruz. Buradan öncelikle sevgin, güvenin bedeli bu kadar olmamalıydı. Çok değer veren bir kişi olduğun gibi hissettirmiş. Buradan bir mahkemeniz var, görüyorsunuz. Üç kişi görüşme var. Yavaş yavaş tepeye çıkıyorsun. Üçüncü kişi aranızda var. Bir balık yakalıyorsunuz. İki kapınız açıktır. Bir misafir size gelecek. Biraz göze nazara gelmişsiniz. Hayırlı kapı var. Bir telefon haberi var. Bir misafir de var. Öfkeniz var. Ama kocaman bir kuş size müjdeli haber getiriyor. İkinci kuş da arkasından geliyor. İkinci haberi de alıyorsun gibi. Seninle birlikte çıktığım bu yolda seni kendine bağlamış. Öyle bir değişimi, ne bahaneler bitiyor ne yalanları bitiyor ve biraz kıskançlık, bir sanki çok böyle kendinden başka kimseyi düşünmeyen biridir. Ağzı iyi laf yapan, her şey konuşmalıyla ve bakışlarıyla hal ediyor. Seni de bu şekilde kendine bağlamış, seni inandırmış.
Sanki o tek dünya gelmiş seninle birlikte öyle büyük konuşuyorsa çok aciz olduğunu biliyorsun. Seni kırmış, üzmüş, geçmişe baktığı zaman sana karşı sadakatin, şefkatin tüm benliğine sanki görüyor. Aranızda sert, kırıcı bir ayrılık görünüyor. Tekrardan sizin yanınıza gelmiş, size gelmesi için sanki yüzü tutmuyor. Sana dönmesini istiyor, senden korkuyor. Yani diyor ki bu kişi beni red edecek. Bir konuşmuş gideceğim, bir daha gelmem. Ama çok çekiniyor sanki. Arkadaşlar gece çalışıyorum biliyorsun. Gece de video çekiyorum. Çünkü Ramazan'dır. Gündüz bakamıyorum. Video da çekemiyorum. Arkadaşlar bunu da size söyleyeyim. Bak aslında sana karşı boş değil bu kişi. Sana gelmek tekrar oradan sanki başlamak istiyor. Sanki biraz ayrıldıktan sonra bütün hayatı ters gitmiş. Yeni yeni anlıyor. Ona huzur sen veriyordun. Çok büyük pişmanlık içinde. Yakın bir zamanda bir görüşme yapacaksınız. Sen göreceksin sana karşı mahcup ve pişmandır. Ve buradan da sanki bir haber gelecek. Sanki ayın 28-29'da bir haber ondan gelecek. Sanki bu ilişki devam edecek gibi görünüyor. Bir emek vermişsin. Sen bunu bir bebek gibi büyütmüşsün gibi. Artık sen kalbin devam diyorsa devam edersin. Karışıklık içindeyse biraz daha bekle. Artık zaman her şeyin ilacıdır. Bu gerçek gördüğün kadar senin sabrın ona karşı duaların gerçek cevabını bulmuş gibi. Kararını sen net vermelisin. Sen o kadar üzülmüşsün sevgiye, hayata, geleceğe sanki kapatmışsın kendini. Kimse dertleşmek, konuşmak istemiyorsun. Sanki kimseyi hayatına almak istemiyorsun. Hep kırılan, hep umut kıran sensin. Nankörler karşına çıkmış. İnandığın kişiler seni manipüle etmiş, seni yarı yolda bırakmış. Çok da nefesinden saklandığın ihanetine uğramış gibi görünüyor. En son sanki iki vakitte bir manzara görmüşsün. Sanki göz yaşından boğulmuşsun, yutkunmuşsun. Sadece ilahi adalet da bu çabuk tecelli edecek, sen göreceksin bunu. Büyük bir kayıp görüyorsun. Sanki yerinde iyi ki olmuş diyeceksin. Nedeni ise Baştan beri körü körüne bu kadar, neden bu kadar güvendim, inandın, hem maddi hem manevi seni tüketti, seni çaresiz bıraktı. Sen onu var etmişsin bu kadar kendinizde vazgeçilmez gibi senin ağzındaki bir kelimeyle bitmesiyle nedendir canım benim. Sen biliyorsun bunu, bu ilişki sanki sen bunu ayağa kalkmasını ve bazı dualar olmayacak. Bazı dualar amin demeyelim çünkü onun gibi. Ve sen ne dersen desen zaten kırar seni zorluklar. Bu zorluklar geçecek. Sevdiğin kişi, güvendiğin kişi seni sırtından vurduğunu gözünün içine bakmış. Sanki hiçbir şey olmamış gibi sanki af edemiyorsun. Kendine isyan etmene bir durum değil. Ve ihanet eden sen değilsin, odur. Ama ihanet eden odur. En büyük ceza hayatınızdan çıkarmaktır. Başka bir şey değildir. Senin gözyaşların bedeli ödenecek ve otur, kimsenin ahı kimseye kalmaz. Gözyaşların kurulan her birlikleri gerçekten onun bedelini ödüyor. Ve çünkü sebep olan birçok sevilen, saygı gören bir kişiliğe var. Ve ayaklan, kendini sirkele, bu sıkıntıdan çırp, stres yapma ve korkularını yen, korkuların üstüne gitmelisin. Aklındaki kişi çok kafasında soru işaretleri var. Kendi kendine bazı şeyler sanki kuruyor. Çok fazla saçma sapan düşüncelere girmiş. Senin üstüne yoğun gelmiş sanki. İlişkiniz içinden fındık kabuğu doldurmayan böyle bir kavga çıkarmış, sıkıntı çıkarmış. Biraz narsist bu kişi. Seninle alakalı hep senden bir adım bekliyor. Bu ilişki ayakta tutan, sürdüren sensin. Sen olmuşsun. Karşıdaki kişi sürekli altta almışsın. Bu kişi zayıflık olduğunu görüyorsun. Sen ilişkini düzelmesi için elinden geleni yapmışsın. Ama her zaman ilk adım atan sen olmuşsun. Bunun içinde uzun süredir Çok fazla sessiz kalıyorsun. Bu sessiz kaldığın sürece sanki karşıdaki kişi senin bu duruşuna eski olduğu gibi görmüyor seni. Seni bir adım atmayacağını biliyor. Kendini daha biraz geride tutmalısın. Onun değerin farkına artık varmış. Seninle görüşmek fırsat kollayacak bu erkek size. Pişmanlığı var. Bu son sanki üç vakitte sizinle alakalı çok güzel şeyler düşünüyor. Çok iyi kararlar verecek sizinle gelecek bu konuşacak ve burada bir değişiklik sizinle olacak. Çok pişman görünüyor. Bu kişi size gelecek, dönüşü var, görüşüp gözyaşı ve af dileyecek senden, özür dileyecek, senin hakkını almış ve gözyaşını sanki düğüm düğüm ona bağlanmış, çünkü biliyor ahlar almış gibi biliyorsunuz. 5 tane dileğiniz var. Bu dileğiniz gerçekleşecek. Bir telefon var, temiz haberler var. İçinizde sıkılmışsınız ama aydınlanacak, rahatlama olacak. Güzel 3 haber arka arka gelecek. Bu haberler sizi mutlu edecek ve gördüğün kadar gerçek görüyorsun. Bir deveniz var ve yük dolu ama bir sanki bir kişide engel var. İşleri engelliye sinsi sinsi etrafınızdan düşen biri var. Kısmetinizi, nasibinizi engel ediyor doğrusu. Bu gizli düşman olabilir sizden. Bu önünüzde üç kişi var. Bu üç kişi bir yolculuk yapmak istiyorsun. Ya da bir şey alıp satarsınız gibi. Artık bu oturup konuşacaksın. Evdir, arabadır, hayırlıdır, değildir. Hayırlı olur bu nedir düşündün. Hayırlı görünüyor. Telefon görüşmeniz de var, haberleriniz var gene. Gözyaşlarınız dişe akmış gibi hane dişine sevinçte ağlayacak mutluluklardan güzel bir gözyaşınız var. Bu gözyaşı sizi mutluluktan ağlatacak görünüyor. Bu neyse bayağı kafanızda üç soru var. Bu sorulardan cevaplanacak bir durum var. Güzel bir dileğiniz var. Gördüğün kadar bu kabul oluyor. Rabbimin izniyle kabul oluyor. Her şey güzel oluyor. İçinden gerçi buradan K harfi, A harfi, S harfi sevgililerinden güzel haberler var. Bir anahtar da var burada. Bu anahtar temiz kapılar önünüzden açılacak. Aşk olsun, evlilik olsun, güzel bir yani kapı açar önünüzden. Hayırlı. Hayırlı Allah'ın izniyle en güzel şekilde önünüzden çıkacak zaten. Bu maddi sıkıntılarınız var ama 1, 2, 3 aydan bitecek. Bu beklentin elinize geçecek. Temiz haberler sizi mutlu edecek. Etrafınızda bazı gizli düşmanlarınız var. Gizli düşmanlar sanki şöyle diyeyim ki bir yapmak istediğin sanki engelliyor kısmetinizi, nasibinizi yani kısıtlamak isteyen bazı kişiler var. Çünkü bunların gözü başkasının lokmasının üstündedir. Biliyorsun bir kuşunuz da var. Çok güzel bu kuş size kısmet, nasip, bir güzel haberler size gelecek görünüyor. Gene iki kuşumuz var. İkinci haberde size geliyor. Siz de görebiliyorsunuz. Hayallerinizi gerçekleştirecek aşk, evlilik, aşk, iş, güzel şeyler yaşayacaksın gibi Allah'ın izniyle yaşayacağını görünüyor. Bir haber yoldadır. Bu kısmetiniz çok iyi geliyor. Bir aşk teklifi size geliyor. Bu bir erkekten geliyor. Çok güzel. Çok güzel bir kısmettir. Bir yolunuz var ve bu yolunuz da açıktır önünüzde. Yakın zamandan bir kısmetiniz geliyor. Bir güvensizlik yaşıyorsun. Karşıdaki kişiyi konuşacaksın. Biri engel olmuş size. Bu kişiyi tanıyorsun. Yakın biridir yani. Belki geçmişin var, belki komşun, belki tanıyorsun. Bu kişi aklındaki kişi de arayı bozmak istediğin biri var. Yavaş yavaş sizden uzaklaşmış ama karşı taraf bilmiyor. Sizi dışlamış gibi belki siz farklı konuşmuş olabilir, farklı konuşma da olmuş olabilir. Sizi çekemiyorlar gibi çok dürüst yaklaşmışsın.
Bu kişi de siz konuşmuşsun yakın bir zamandan bir araya gelmiş gözüküyor. Kendi düşüncelerini konuşmuşsun. Bu kişi de belki artık neyi anlatmış olabilir bu kişi ve sanki bir şey yapmıyor, karışmıyor ama dengeyi bozan var. Onun hareketin ötesinden bir şey düzeltmeye çalışıyorsun ama o da ilgisiz gibi görünüyor. Bu sıkıntılardan kurtulacaksın. Hane içinden sıkıntı görünüyor ve ne olacak ne bekliyor gibi kısmetli bir döneme geçeceksin. Hayır demeyi bilin. Çünkü kötü enerjiler var. Bunlara artık yakınlarınız olabilir. Biraz seç. Yani böyle bir uzaklaşsan sanki kötü enerjileri alamazsın. Bir beraberlik olabilir gibi ve burada aklındaki kişi biraz hafiflenmiş bir konuşmanız var. O da sizi düşünüyor, sen de onu düşünüyorsun. Ama onun hareketlerin biraz mesafelisin. Bu mesafeden sonra düzelecek. Aradan bir soğukluk, bir gerginlik haklısınız ama gene onun da gel git halleri sizi yormuş. Siz onunla konuşacaksın. O da böyle istemiyor, uzak kalmak istemiyor. Sizin yolunuzu gözlüyor görünüyor. Ve o da sizi özlemiş ve artık bir şey sorun etmişsin ya da yapmışsın. Bunu ortasından kaldıracaksın. Siz ona güvenmek istiyorsun, konuşmak istiyorsun. Zaten sizi yoruyor olabilir ama her şeyi o da sizden emin olmak istiyor. Ve o da bir ilişki başlatmak istiyor. Devamı gelmesini kopuk istemiyor yani. O biraz biraz sanki kendine çekmek için uzak kalmış olabilir, kızılmış olabilir, kırılmış olabilir. Bir şey kapalı kalmasın. Açık konuşun. Ya kapatsan konuşmasan olmaz. Birbirinize şans vermelisiniz. Şans verirsen zaten her şey olur. Tabağınızı boşaltıyoruz. Bakalım neler var. Biri sizi gözetliyor. Bir yüzük teklifi size gelebilir. Bir de bu. Şimdi tabağımıza bakalım arkadaşlar ne var görelim yani.
Bir kişi seni sanki uzaktan gözetliyor. Sana bir yüzük teklifi gelebilir. Bu yüzük teklifi yakın bir zamandan bir teklif alabilirsiniz. O kişi de sizi düşünüyor. Bir kısmet geliyor. Ayağın dibine gelecek. Biri de uzaktan size bakıyor. Gerçekten sizi düşünüyor. Ama aranızdan bir duvar örülmüş. Sanki bu duvarı aşamıyor. Karşıdaki kişi pişman görüyorum. Ailede biri olabilir. Bu kişi de önce o kadar bencil hareketler yapmış ki sizi çok yormuş. Siz de artık onunla görüşmek istemiyor olabilir. O da biraz çıkmasın içine girmiş bir engeller var. Bu engelleri sizinle aşmak istiyor. Siz de müsaade etmiyorsunuz. Bir yandan da şanslı bir döneme gireceksin hissediyorum. Buradan da çok böyle A harfi, S harfi bir konuşmanız olacak. Bir yol var. Bir yerden gelecek biri karşınıza çıkacak olabilir. Sizi gözlemliyor, size bakıyor ve merak ediyor olabilir gibi öncesinden de bir bitiş görünüyor bu kişiden. Ama onun dışından da buradan A harfinden de bir kişiyle görüşme, konuşma olur. Bu normale girmiş olabilir. Bir şans verdiniz ya da şans vereceksin. Olumsuzlukları bir kenara bırakmalısınız. Bu kişide içinden bir kötülük yok, iyi biridir. Böyle bir şeyler yapıyor ama bilinçsiz hareket yapıyor. Bu da sizi yıpratmış da olabilir. Bu his ettiğim sanki bir değişiklik hayatınızdan olur. İşlen, aşkla, ev değişiklik ama acilen gibi görünüyor. Ve bir kişiyle de sanki kafası çok karışık. O da birisinden destek bekliyor görünüyor. Bir maddi manevi bekliyorsun. Biraz sıkıntılar var. Bu da açılamıyor. Ve bu ortağınız olabilir. Sizinle çalışmış biri olabilir. Hissettiğim gibi onun derdi sıkıntılı siz yetişiyorsun, öyle görünüyor. Bir de bir para ile ilgili bir konuşma olacak ve buradan da bir beklentiniz varsa bekle, sabır et canım. Bu duvar ördüğün kişiyle alakalı belki size bir haber gelecek. Bu haber sizi sanki heyecanlandırmıyor. Ben yaparım, ben ederim gibi, kendimi biliyorum gibi bu şekilde Allah'ın izniyle devam edecek. Bu duvar yıkmak istiyor. Beklendiğin bir para gelecekse alıyorsun.
Bu da huzurlu görüyorum. Huzurunuz kafanıza bir şey takılma. Bazı gereksiz yere sanki merhamet etmişsin zaten. Biri bunu yaptı sanki bir merhametten devam etmişsin. Ha, hayatınızda belki çıkartınız. Yani Allah'ın izniyle daha mutlu, daha rahat, daha bereketli bir hayat yaşayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar gene. Hepinizi seviyorum. Hepinizi candan gönülden selam gönderiyorum.